Ya bu kız nasıl bir manyak Aslı? Hem annemin galerisini yakıyor, hem de Mina'yı bu hale sokuyor. Ben anlamıyorum.
Komple taşınmışlar mı yani?
Evet evet gittiler.
Ya gitse ne fark eder ki? Bu kız durmaz ki. Herkesin hayatına bir şekilde müdahale ediyor.
Tamam sakin güzel gözlüm.
Ya ben sakinim. Sadece artık herkes mutlu olsun, yani zarar görsün istemiyorum kimse ben.
Tamam ablacığım, geçti gitti bitti işte.
Aslı lütfen artık mutlu olalım ya. Hepimiz mutlu olalım. Huzurlu, mutlu mesut hayatımızı yaşayalım istiyorum ben.
Haklısın abla. O zaman sana güzel bir haber vereyim. Bu sabah annemle konuştum.
N- nasılmış? Yani nasıllarmış? İyiler miymiş?
Çok iyiymiş, hatta yeniden doğmuş gibiymiş. Bayağı keyfi yerindeydi ama yani Ziya Bey'in onunla geleceğinden onun da haberi yokmuş. Ona da sürpriz olmuş.
Neyse en azından iyilermiş yani.
İyiler iyi.
Hoş geldiniz.
Oo, hoş geldin Mehmet'im.
Nasılsın?
İyi kardeşim sen?
Mehmet, Mina nasıl?
E işte. Pek konuşmuyor. Babam gidişi onu etkiledi tabii. Zühre abla bir şeyler yedirmeye çalışıyor zorla.
Çok normal yaşadıkları.
O tabii kendini suçluyor hala.
Yani yaşına göre yaşadıkları şey çok ciddi. Bizim onun yanında olmamız lazım, desteklememiz lazım sabırla.
Beste Hanım, Mina sizi görmek istedi.
Gel.
Beni çağırmışsın Mina. Ben de senin yanına gelecektim nasıl oldun diye. İyi misin?
Biliyordun değil mi? Hastanede yanımdayken babamın Alanur Hanım'la gittiğini biliyordun.
Biliyordum.
Biliyor musun, ben neredeyse sana inanacaktım. Ama sen de bana yalan söyledin hepsi gibi.
Mina ben o an söyleyemezdim. İyi değildin.
Şimdi çok mu iyiyim sanıyorsun?
Mina bak, ben şu an senin durumunu çok iyi anlıyorum. Gerçekten. Babamıza, babana çok kızgınsın. Kendince haklı sebeplerin de var. Ben de kızgındım. Anneme, babama.
Ama ben bu süreçte yeni bir şey öğrendim. Aşık olmak çok güzel bir şeymiş. Sen hiç yaşadın mı bilmiyorum ama... hele ki kaybetme korkusu yaşadığında elindekini yitirmemek için elinden gelen her şeyi yapıyorsun. Annemle babamızın bir arada olması bunca şeye rağmen bu yaşta sevgileri için hala mücadele ediyor olmaları sence çok değerli değil mi? Onların bir arada olması bizden vazgeçtikleri ya da seni sevmiyor oldukları anlamına asla gelmiyor. Mina, herkesin mutlu olmaya hakkı var. Senin de. Abilerin, Aslı, ben. Senin mutlu olmanı çok istiyoruz. O yüzden ne zaman konuşmak istersen biz her zaman senin yanındayız. Bunu unutma, tamam mı?
Teşekkür ederim. Beni kurtardığın için.
Anne, suratın neden asık? Bak ne güzel kocaman evimiz var. E sen demiyor muydun orada sığıntı gibi yaşıyoruz diye? Ne güzel burası mis gibi işte.
Bana bak Hatice.
Baba, bence perdeleri hiç asmayalım. Böyle kocaman boğaz manzarası seyredelim. <laughs>
Ya sen sus da bir işin ucundan tut haydi.
Bence boşuna yerleşiyorsun. Nasılsa evimize geri döneceğiz.
Nevzat.
Ha Firdevs.
Ne oluyor bu kıza böyle? He? Bir gülüyor, bir esip gürlüyor. Sen babası olarak al karşına bir konuş. Kaldıramadı bu durumu.
Alışır Firdevs, alışır.
Ne alışır Nevzat, ne alışır. Görmüyor musun kızın halini? Allah'ım sen bize yardım et.
Ne oldu Aslı? Niye öyle bakıyorsun?
Mina'ya söylediklerini düşünüyorum.
Beni mi kıskandın yoksa?
Yo. Sadece bu anlar bize aitti ya. Bir garip oldu şimdi, bir sürü kardeşin var.
Ya benim için de hala garip Aslı, alışamıyorum ki. Ama şu anda Mina'yı en iyi anlayacak iki insanız biz. Hem sana ben ne anlatacağım? Bugün sabah yeni uyanmışım. Yani sabahın körü. Zaten biliyorsun dünkü olaylar, yani dünün yorgunluğu var üstümde. Çat diye bir kapı çaldı. Kim geldi beğenirsin?
Kim?
Mahmut'un ablaları.
Yok artık ya.
Aynen, yok artık yani. Bir de böyle ellerinde çeyizlerle gelmişler. Ha, Mahmut'un yanında da bir laf edemiyorum ama aşırı sinirlendim. Aslı iyi misin sen?
Ay abla benim midem çok bulanıyor bu ara. Üf, koşturmadan falan herhalde, bilmiyorum.
Aslı, acaba bir test mi yaptırsak?
Öyle mi diyorsun?
Bilmiyorum yani. Emin olalım.
Bakayım. E, bayağı gecikmiş evet yani.
Ay, Aslı şu anda bu evin böyle bir habere o kadar çok ihtiyacı var ki. İnanmıyorum. <laughs> Hadi test alalım, yaptıralım bir bakalım.